Fakir hadi Noel Baba seni çağırıyordu.
Ha, Noel Baba mı? Noel Baba beni niye çağırıyor ya? Yoksa bir şey mi var? Hemen gidelim bakalım. Ne oldu?
Fakir fakir Noel Baba seninle konuşmak istiyormuş. Enes'i de yanında götür istersen. Ha bir de şu yazı bir şey söyle ya. Okuması gereken hikayeler yerine gidiyor çizgi roman okuyor.
Yağız?
Efendim babacığım.
Ne yapıyorsun?
Ödev çalışıyorum.
Emin misin?
Evet.
Hani bakayım? Aa oğlum bunlar ne? Batman. Bunlar mı? Arkadaşlar şu an videoya like atmadıysanız hemen like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de hemen örümcek ailemize katılmak için abone ol butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler. Okuyorsun.
Gördün mü?
Yok yok ya Sinem bunlar ders kitabıymış ya.
Teşekkürler babacığım.
Ders kitabı okuyor ya.
Ha Allah Allah, neyse ben de kontrole gidecektim. Sen kontrol ettiğine göre tamam, kontrol etmeme gerek yok. Yeni bir yemek yapacağım. Fırında tavuk.
<gasps> Çok severim ben bu fırında tavuğu. Efsanevi olur ya. Çok güzel olur. Çok güzel olur. Çok güzel. Akşamı iple çekiyorum. Neyse dur bakalım Noel Baba beni niçin çağırıyormuş şöyle. Hemen bir kontrol edelim. Enes'i de bir yanımıza çağıralım. Hadi bakalım şöyle hemen gidelim. Enes.
Efendim kardeşim, ne oldu? Günaydın bu arada.
Günaydın günaydın. Daha güneş tam doğmadı değil mi?
Yok yok kardeşim, ne oldu?
Noel Baba beni çağırıyormuş da sen de gel hadi.
Aa, Noel Baba mı? Belki bize hediye verir.
Umarım umarım hadi gidelim.
Takipteyim kardeşim.
Gel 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 gidelim hadi bakalım. Oğlum şuradaki buradaki hediyeler gitmiş. Aa rengeyi rengeyi hop hemen inelim aşağıya doğru. Hop şöyle. İndik bakalım. Dur ya hemen şöyle bir soralım bakalım. Noel Baba.
Ho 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 ho. Hoş geldiniz çocuklar, hoş geldiniz. Size ihtiyacım var.
Ne? Ne oldu?
Yardımınıza ihtiyacım var çocuklar. Biliyorsunuz ki kötü canavar Grinch, yani Noel canavarı Grinch benim peşimde ve burada olduğumu öğrendiydi zaten. Siz onun sayesinde kurtulduk. Ama bugün büyük bir saldırı düzenleyeceğini duydum ve sizden yardım istiyorum. Ama 3 kişi olmanız gerekiyor. Şu an 2 kişisiniz. Bir kişi daha bulabilir misiniz?
Bulabiliriz kim?
Zengin.
Ha doğru, zengini de çağırırız. Ne yapacağız ki?
Ho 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 ho. Şimdi büyük bir saldırı olacağına göre ben de sizi korumasız bırakamazdım. Çok güzel hediyelerden efsanevi şeyler çıktı. Üçüncü katı bir kontrol edebilir misin?
Üçüncü kat mı? Bir, iki. Ay şu hediyelere bak. İki. Aa bu ne be? <gasps> Bu golemler ne? Renkli golem, elmas golem ve toprak golem. <gasps> Oha bunlar nereden çıktı? Noel Baba sen neler yapıyorsun? Allah şöyle bir inelim bakalım aşağıya. Şuradan birkaç tane hediye mi alsam? Yok yok neyse neyse.
Gördün mü?
Evet, üstte golemler var. O golemler nasıl oluyor ya?
O golemleri kullanarak köyümüze saldıran küçük Grinch canavarlarını bunlarla yok etmenizi istiyorum. Ben çok yaşlıyım. Ben hediyelerimi koruyacağım. Siz ise köyü savunacaksınız. Bunu kabul ediyor musunuz?
Tabii ki de ederiz değil mi Enes?
Ne oldu kardeşim?
Enes 3. katta var ya, bir sürü böyle golemler. Peki bu golemleri nasıl kullanacağız?
Sizlere şimdi birer tane zırh vereceğim. Bu zırhları giydiğiniz zaman beyniniz o golemin beynine aktarılacak ve o golemi kontrol edeceksiniz. Yani size fiziksel bir hasar olmayacak. Siz benim evimde güvende kalacaksınız. Golemlerle savaşacaksınız. Anlaşıldı mı?
Oha, çok iyi olur Enes, yürü yürü. Hemen zengini çağıralım.
Ne oldu kardeşim ya, bana da anlatsana.
Ha, oğlum kötü kötü Noel Baba Grinch var ya.
Evet.
İşte o buraya saldıracakmış. Biz de burayı koruyacağız. Noel Baba bize golemler verecek. Onlarla birlikte.
Ana nasıl oluyor be?
Vallahi bilmiyorum. Zengin nerede? Burada değil, yukarıdadır o zaman. Zengin neredesin? Oğlum zengin yok musun be oğlum?
Buradayım, buradayım. Ne oldu? Ne oldu yine ya?
Bugün efsanevi bir şey yapacağız seninle birlikte. Maceraya atılacağız. Enes, sen, ben büyük golemler süreceğiz.
Ne? Golem mi?
Evet evet evet. Hadi köyümüze Grinch'ler mi ne saldıracakmış?
Aa, ben korkarım.
Ya zengin ya.
Tamam be, geliyorum geliyorum hadi. Bizi koruyacak değil mi? Bizim bedenimize zarar gelmeyecek.
Hayır hayır, gel gel. Olay efsanevi olacak oğlum. Takip et beni.
Hadi geliyorum hadi.
Çabuk hadi, çabuk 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 takip et beni. Gidiyoruz.
Hadi o zaman gidelim, yürü yürü yürü.
Hadi Enes, sen de buradasın. Hemen Noel Baba'nın evine doğru gidelim ve o golemleri kullanalım. O renkli golem vardı ya, onu ben kullanacağım. Hadi bakalım şöyle hemen. Noel Baba getirdim. Tam tamına 3 kişiyiz.
Oo, çok iyi çok iyi. <laughs> Evet, şimdi arka tarafınızda 3 tane hediye paketi var. Hangi golemi kim kullanacak şekilde şans şeklinde yapacağım. Haksızlık olmasın diye kim neyi seçerse onu kullanacak.
Ha, tuttum.
Dur ya, ben de alacağım.
Ya oğlum ya. Siz of ya.
Kardeşim görüyor musun, erkek rengi siyahı ben kol aldım.
Of, bana da elmas rengi olan kaldı.
Of ya, bana da.
Kız rengi. <laughs>
Ya of Enes be. Allah Allah. Kim açıyor o zaman ilk başta? Ben açayım mı?
Yok yok, benimkini aç bakalım sen gör.
Tamam. Sen görürsün bakalım ne çıktı. Ah evet. <laughs> Al bakalım, toprak golemini sen kullanıyorsun.
Ne? Nasıl ya?
Bakalım zengine ne çıkıyor? Hani uy, zengine de elmas gözlük iyi. Zengin yine iyi.
Oh be, sonunda elmastan başka bir şey giyeceğim diye çok korkmuştum.
O zaman bana da görüyor musunuz işte, dış görünüşle yargılamayın. İşte bu. Evet, şimdi bunları giymemiz mi gerekiyor?
Evet evladım, hepiniz içeriye geçin, öyle giyin bakalım.
Tamamdır. Sizler içeriye geçersiniz, tamam mı? İlk ben giyeceğim. Hop. Hop. İnanmıyorum. Bir dakika. Bir dakika. İneyim bir aşağı. Allah Allah. Bu golemle de çıkmak çok zor.
Oradan çıkamazsın. Duvarları kır.
Duvarları kırayım mı?
Onlar çikolatadan tekrardan kendi haline gelirler.
Ha? Peki. Kır bakalım, kır bakalım, kır bakalım, kır bakalım, kır bakalım. Hop şöyle. Ay çıkamıyorum. Ah, tamam şimdi çıkacak mıyım? Hadi. Hah çıktım. Oh be, bir dakika. Oha, süper hızlıyım. Çok güzel. Vay be. Aa, saldırılar başladı. Nerede bunlar? Nerede? Aha, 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 geliyorlar, geliyorlar. O zaman alın size şöyle bir yok ediş. İşte bu. Ölün bakalım, hepinizi yok edeceğim. Bir dakika, başka ne var? Hop, ölün bakalım, ölün bakalım. Allah, kar da başladı, kar da başladı, kar da başladı. Ölün bakalım. Bu neymiş? <gasps> Oo, elektrik de atabiliyorum. Çok güzel, çok güzel. Bir dakika, sizleri yumruklarımla da öldürmek istiyorum açıkçası. Gelin bakalım buraya, sizleri bir yok edeyim. Acaba fakir, fakir diyorum, zengin. Sonra Enes ne yapıyor ki? Başka nerede varlar? Gelin bakalım buraya. Aha, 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 aha. Bak, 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 bak. Ölün bakalım, ölün bakalım. <laughs> Öldüreceğiz seni. <laughs> Siz mi öldüreceksiniz beni? Ölün bakalım, ölün bakalım. Allah, zenginle Enes nerede ya? Ay Allah Allah.
Oo, bu ne be? Çok iyi. Ay, in bakalım aşağıya şöyle. Allah! Geliyorlar, geliyorlar. <laughs> Elmas golem de süpermiş. Tam zengine göre. Şöyle yakalım bakalım. Hop işte bu. Yaklaşmayın, sizi yok ederim. Neredesiniz? İşte bu. Allah, orayı da yok ettik. Gelin bakalım buraya, gelin bakalım buraya. Sizleri bir... Ah bu ne? Bu neymiş bakalım? Huu. Oo, efsanevi golem çok güçlüymüş. Şimdi sizleri birazcık yakalım. Siz ateşi sevmezsiniz değil mi? Gelin bakalım. Yanın yanın yanın. Yanın yanın yanın. Yakacağım hepinizi, cayır cayır yakacağım. Gel bakalım siz de. Sizleri de bir yakalım. Gel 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 gel. Köyümüze saldırmak ha. Çok güzelmiş bu golem, bende kalsa mı ki? Aha, çıktıkça çıkıyorlar. Bekleyin. Gelin bakalım buraya. Ay, acaba şu toprak golemi ne yapıyor ki? Enes çok merak ediyorum. <laughs>
Bu ne? Ana! Allah Allah! Oha, buradaki patlamalar nasıl oluyor? Yangın çıkmış. Ah ya, ah ya, en kötü golem ben de mi şimdi? Öf ya! Neredesiniz sizler? Ha? Oo, bak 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 bak, anaokuluna saldırmak ha? Sizler kimsiniz? Ha? Öyle bakalım, öyle bakalım. Ay, canım da çok az ki. Of ya of. Fakirgil nerede ya? Onlar savaşmıyor mu? Ben mi kaldım şimdi bir tek?
Oy oy. Öl bakalım. Onlarda %100 silah var ya. Bu patlamalar onlardan oldu. Ay bir daha var ya hep kız renklerini seçeceğim. Enes bu sana bir ders olsun. Of of. Ay canım azaldı. Canım azaldı. Kaç kaç. Fakirgil hiç kaçmıyordu. Bir ben kaçıyorum herhalde bu cringe'lerden. Ah be ah be. Şansıma tüküreyim. Öl bakalım. Ölün bakalım. Of of. Yumruklarla dövüşüyorum. İnanmıyorum. Yumruklarla dövüşüyorum. Neyse ki hızlı koşabiliyorum. Gelin bakalım buraya. Ha? Gel bakalım. Hop öldürdük. Başka? Gelin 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 kaçmayın buraya. Kaçmayın. Hop. Hepinizi öldüreceğim. Sen de öl. Sen de öl bakalım. Oh be. Sizleri de öldüreceğim.
Ya bitirdik sonunda. Hediyeler çıktı. Ne çıktı hediyelerden? Oy bu ne? Oy canavar mı? Canavar gibi dur şunu bir öldürelim. Allah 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 ne oluyor? Allah vur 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 vur. Yok et şunu, yok et şunu, yok et şunu. Allah'ım ya bu Grinch'lerin hediyelerinden bile kötü şeyler çıkıyor. Vallahi billahi bir daha açmayacağım dedim ve bir daha açtım. Hani iyi güzel. Ay pasta çıktı. Yemesem mi ki? Ya ye gitsin ya. Oh be çok güzel oldu. Neyse şöyle Noel Baba, Noel Baba.
Oo, bitirdiniz mi evladım?
Evet bitirdik bir Noel Baba. Allah girdim içeri. Aa bunlar bizler miyiz?
Evet evet, ben sizleri koruyorum. Ho, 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 ho.
Aa daha Enesgil gelemedi mi?
Hayır hayır, onlar daha diğer şehrin diğer tarafındaki golemlerle savaşıyorlar.
Ha tamam peki ben nasıl normale döneceğim?
Şimdi şu kıyafetini ben çıkaracağım, tamam mı?
Tamamdır tamamdır.
Hadi sen de git yerine koy bunu.
Peki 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 Noel Baba hemen gidelim. Çok güzel oldu ya. Efsanevi. Ben bunu ara ara kullanır kaçırırım Noel Baba'dan. Noel Baba'dan habersiz bunları ben kaçırırım. <laughs> Çok iyi olacak. Hadi atlayalım. Hop. Hop. Şöyle.